Fransız Meclisi'nde oylama yapılmadan geçen emeklilik reformuna karşı ülke genelinde on birinci kez kitlesel gösteriler düzenleniyor. Fransız basınındaki haberlere göre, hükümetin tartışmalı reformuna karşı ülke genelinde Rennes ve Nice'in yanı sıra farklı kentlerde on birinci kez kitlesel gösteriler başlarken ülke genelinde eğitim, ulaşım ve enerji gibi sektörlerden çalışanlar greve gitti. Vanves, Grenoble gibi ülkenin farklı kentlerinde reforma karşı çıkan liseliler de okullarının girişini kapattı. Öte yandan, Genel İş Sendikası'nın C G T Enerji Kolu, hükümeti harekete geçirmek için Ran Valiliği'nin elektriğini kestiğini açıkladı. Auvergne-Rhône-Alpes ve Ran Valiliği'nden yapılan yazılı açıklamada, sabah saatlerinde valiliğin bulunduğu mahallenin elektriğinin kesildiği doğrulandı. Açıklamada, C G T Enerji tarafından üstlenilen bu eylemi kınayan valilik, gün içinde şikayette bulunacağını duyurdu. Nice'de Promenade des Anglais Caddesi'nde yerel saatte on otuzda toplanan reform karşıtları, Massena Meydanı'na yürüdü. Göstericiler arasında itfaiyeciler, kamu ve sağlık çalışanları ve öğretmenlerin yanı sıra onlarca sendikalı polis de yer aldı. Protestocular, "Buradayız, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron istemese de buradayız ve altmış yaşında emekliliği kazanmak için mücadele ettik, elimizde tutmak için de mücadele ederiz" sloganları attı.